Birinci sorunun genel hatlarıyla çevirisini yapıp zaman bloğunu belirleyelim. Atmosferdeki sera gazları endüstri çağının başlangıcından beri artmasından bahsediyor. Burada since ifadesi bizi geçmişten günümüze getirdiğinden dolayı present perfect tense aklımıza gelmelidir. Bu nedenle A seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirdiğimizde şöyle bir çeviri ortaya çıkıyor. Atmosferdeki sera gazları endüstri çağının başlangıcından beri arttı. İkinci sorunun soru kökünü blok belirlemek için çevirelim. Bilim adamları gelecek ayın sonuna kadar deneylerini bitirmesinden bahsediyor. Soru içerisinde gelecek ayın sonuna kadar ifadesi bizi future bloğa götürüyor. Ayrıca e kadar ifadesi by yapısı bizi perfect tense ile buluşturmalıdır. Çünkü gelecek ayın sonundan önce bitmiş olacak bir işten bahsedilecektir. Bu nedenle future perfect ifadesi C seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Bilim adamları gelecek ayın sonuna kadar deneylerini tamamlamış olacak. Bloğunu belirlemek için üçüncü sorunun kökünü çevirelim. İkinci Dünya Savaşı zamanına kadar hükümetler radyoyu yabancı politikanın bir unsuru olarak yirmi yıldır kullanmasından bahsediyor. Burada İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan bölüm geçmişteki bir noktadan da öncesini anlattığı için past blokta olduğumuz ve ayrıca geçmişteki noktanın öncesine gittiği için de past perfect kullanmamız gerektiği anlaşılıyor. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. İkinci Dünya Savaşı'na kadar hükümetler yabancı politikanın bir enstrümanı olarak iki yıldır radyoyu kullanmıştı ya da iki yıllığına radyoyu kullanmıştı. Soru kökünün çevirisini yapalım. Ülkenin ekonomik ve sosyal durumu geçen yıllar içerisinde kötüleşmesinden bahsediyor. Burada geçmişe bir atıf yapılmıştır ancak herhangi bir nokta belirtilmemiştir. Geçen yıllar içerisinde diyerek geçmişten günümüze olan dönem anlatılmıştır ve bu nedenle present perfect tense kullanılmalıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Ülkenin ekonomik ve sosyal durumu geçen yıllar içerisinde kötüleşti. Beşinci sorunun kökünü çevirip bloğu belirleyelim. Hava şekilleri milyonlarca yıldır değişmesi. Burada milyonlarca yıldır ifadesi geçmişten günümüze geldiği için present perfect tense veya hareketli hali present perfect continuous tense uygun olacaktır. Bu nedenle doğru yanıt A seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirdiğimizde hava şekilleri, hava tarzları, hava durumları milyonlarca yıldır değişmekte. Altıncı sorunun kökünü çevirelim ve bloğu belirleyelim. Tarım döneminin başlangıcından uzun zaman önce insanlar Avrupa'da avlanmak için ateşi kullanmaları. Burada tarım döneminin başlangıcı past bir noktadır. Bunun öncesinden bahsedildiği içinse akla past perfect tense gelmelidir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Tarım döneminin başlangıcından uzun zaman önce Avrupa'daki insanlar avlanmak için ateşi kullanmıştı. Yedinci sorunun kökünü çevirelim. Geçen birkaç yıl içerisinde cep telefonu kullanımı hızlı bir şekilde büyümekte, artmakta.
Geçen birkaç yıl içerisinde ifadesi bizi present perfect tense'e götürmelidir. In the past, over the past, for the past, during the past gibi ifadeler bizi present perfect'e götürmelidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Geçen birkaç yıl içerisinde cep telefonu kullanımı hızlı bir şekilde büyüdü. sekizinci sorunun kökünü çevirip bloğu belirleyelim. Muhtemeldir ki sıcak enlemlerde yer alan buzullar iki bin ellinin sonuna kadar yok olmasından bahsediyor. Burada iki bin elli ifadesi bizi future bloğa götürmektedir. Ayrıca iki bin ellinin sonuna kadar yani bir noktadan önce tamamlanmış bir iş anlatılacağı için future'daki perfect'ten bahsedilmelidir. Çünkü gelecekteki bir noktaya kadar o işin bitmişliği anlatılmıştır. Bununla birlikte disappear yani yok olma fiili tek noktada gerçekleşeceği için continuous tense'de kullanılamaz. Bu nedenle doğru yanıt C seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Muhtemeldir ki sıcak enlemlerdeki buzullar iki bin ellinin sonuna kadar yok olmuş olacak. dokuzuncu sorunun kökünü çevirelim. Yaralı kişi ambulans vardığında çoktan ölmesinden bahsediyor. Burada geçmişteki bir nokta verilmiştir. Ambulansın varması. Ambulansın varması olayına göre yaralının ölmesi daha önce gerçekleştiğinden past'tan da öncesi yani past perfect aklımıza gelmelidir. Burada A ve D seçenekleri mantıklı gelebilir. Ancak ölme işi tek noktada bahsedileceği için ölüyordu şeklinde bir ifade olan D seçeneği yanlış olacaktır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Yaralı kişi ambulans vardığında çoktan ölmüştü. onuncu sorunun kökünü çevirelim ve bloğu belirleyelim. bin dokuz yüz otuzların sonuna kadar demokratik rejimler pek çok Avrupa ülkesinde çökmesinden bahsediyor. bin dokuz yüz otuzlar ifadesi bizi past bloğa götürmüştür. Ayrıca bin dokuz yüz otuzların sonuna kadar ifadesi bin dokuz yüz otuzların öncesini anlattığından past perfect gelmelidir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. bin dokuz yüz otuzların sonuna kadar demokratik rejimler pek çok Avrupa ülkesinde çökmüştü. on birinci sorunun kökünü çevirelim. Bu yüzyılın sonuna kadar küresel sıcaklıklar iki santigrat dereceden daha fazla artmasından bahsediyor. Soruda verilen bu yüzyılın sonu ifadesi geleceği göstermektedir. Ayrıca gelecekteki bir noktadan öncesine vurgu yapıldığından dolayı future perfect tense gelmelidir. Çünkü bir noktaya kadar o işin tamamlanmış olacağından bahsediyoruz. Doğru yanıt A seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Bu yüzyılın sonuna kadar küresel sıcaklık iki dereceden daha fazla artmış olacak, yükselmiş olacak. Muhteşem boksör Muhammed Ali iki bin on altıda öldüğünde otuz yıldır Parkinson hastalığından muzdarip olması.
Muhammed Ali'nin geçmişteki bir noktada ölmesi anlatılıyor ve devamındaki cümlede ise ondan önceki bir dönemde bu hastalığı yaşaması, bu hastalıktan muzdarip olması anlatılıyor. Dolayısıyla geçmişin öncesinden bahsedildiğinden dolayı past perfect ifadesi aklımıza gelmeli. Bununla birlikte bu hastalığı belli bir dönemde süreç halinde yaşadığından dolayı continuous tense de olabilir. Yani past perfect continuous tense, yani C seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte sorumuzu çevirelim. Muhteşem boksör Muhammed Ali iki bin on altıda öldüğünde otuz yıldır Parkinson hastalığından muzdaripti. Parkinson hastalığı yaşamaktaydı. on üçüncü sorunun kökünü çevirelim. Dünya çapında tüm türlerin yaklaşık yüzde yirmisi iki bin yetmişe kadar gözden kaybolmuş olmasından bahsediyor. iki bin yetmiş ifadesi bizi geleceğe götürmekte. iki bin yetmişe kadar olacak bir iş olduğu için future perfect akla gelmelidir. Yine disappear fiilinde olduğu gibi vanish de gözden kaybolmak anlamıyla continuous olamaz. Bu nedenle D seçeneğini eleyip A seçeneğini doğru işaretlemeliyiz. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirdiğimizde ise şöyle bir çeviri buluruz. Dünya çapında tüm türlerin yaklaşık yüzde yirmisi iki bin yetmişe kadar gözden kaybolmuş olacak. on dördüncü sorunun kökünü çevirip bloğu belirleyelim. Romalılar Avrupa'da pek çok ülkeyi fethettikten sonra onlar binlerce mahkumu köle olarak almışlardır. Olayların past blokta olduğunu took fiiliyle Romalıların fethetme işinin geçmişte olduğundan anlayabiliriz. A ve D seçenekleri aklımızda kalmalı. Ancak fethetme işi continuous tense olamayacağı için D seçeneği elenip A seçeneği doğru işaretlenmelidir. Bununla birlikte fethetme işi yani had conquered took fiilinden önce geldiği için past perfect tense olmuştur. After'ın içerisine past perfect gelmiştir ve bu kullanım sınavlarda sorulabilir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Romalılar Avrupa'da pek çok ülkeyi fethettikten sonra binlerce mahkumu köle olarak almışlardır. on beşinci sorunun kökünü çevirelim. Gerçek şudur ki robotlar iki bin ellilerden önce insan işçilerin yerini alması. iki bin elliler ifadesi bize future bloğu göstermektedir. Ve o noktaya kadar, yani o noktadan önce before ifadesi getirildiği için buraya future perfect tense getirilmelidir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Gerçek şudur ki robotlar iki bin ellilerden önce insan işçilerin yerini almış olacak. on altıncı sorunun kökünü çevirelim. Bilimsel keşifler şu ana kadar insanlara yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmanın etkili yollarını bulmalarına yardımcı olmalarından bahsediyor. Şu ana kadar yani so far ifadesi bize present perfect tense hatırlatmalıdır. Bu nedenle doğru yanıt D seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Bilimsel keşifler şu ana kadar insanlara yenilenebilir enerji kullanmanın etkili yollarını bulmada yardımcı olmuştur. on yedinci sorunun kökünü çevirelim ve bloğu belirleyelim.
Brezilya'da rüzgardan güç elde etme son zamanlarda hızlı bir şekilde genişlemesi. Lately yani son zamanlarda ifadesi tıpkı recently gibi şu andan önce olmuş ya da şu ana kadar olmuş ama noktası belli olmayan past'ta anlattığı için present perfect tense'de kullanılır. Lately, recently, so far gibi ifadeler present perfect tense isterler. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Brezilya'da rüzgardan güç elde etme son yıllarda, son zamanlarda hızlı şekilde büyümüştür. on sekizinci sorunun kökünü çevirelim. Araştırmacılar bin dokuz yüz doksanlardan beri ketaminin potansiyel zihin sağlık faydalarını keşfetmelerinden bahsediyor. Burada bin dokuz yüz doksanlardan günümüze gelen bir olay olduğu için perfect yani present perfect tense kullanılmalıdır. Ayrıca bu iş devam etmekte olduğu için present perfect tense continuous'unu da kullanabiliriz. Doğru yanıt B seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Araştırmacılar bin dokuz yüz doksanlardan beri ketaminin potansiyel zihin sağlığı faydalarını araştırmakta. Arktik Don bölgesinin erimesi iki bin ondan beri atmosfere çok miktarda metan gazı salması. iki bin ondan beri ifadesi yine geçmişten günümüze gelen bir ifade olduğu için perfect tense hatırlatmalıdır. Yani present perfect veya present perfect continuous tense olabilir. Bu olay devam etmiş olabileceği için de continuous'u kullanmada bir sakınca yoktur. Bu nedenle doğru yanıt D seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Arktik Don bölgesinin erimesi iki bin ondan beri atmosferin içine çok miktarda metan salmakta. yirminci sorunun kökünü çevirelim. Bu on yılın sonuna kadar Amerika Birleşik Devletleri ihtiyaç duyduğu tüm enerjiyi üretmesinden bahsediyor. Bu on yılın sonu dediğimiz nokta gelecekte bir noktadır. Bu nedenle future bloğa gidiyoruz. O zamana kadar olmuş olacak işler anlatılacağı için future perfect tense kullanıyoruz ve ayrıca üretme işi devam edebileceği için de future perfect continuous tense'i kullanabiliyoruz. Doğru yanıt D seçeneğiyle birlikte soru kökünü çevirelim. Bu on yılın sonuna kadar Amerika Birleşik Devletleri ihtiyaç duyduğu enerjinin tamamını üretmekte olmuş olacak veya üretmekte olacak.